Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kusura bakmayın alelacele bir video çekiyorum. Hemen buldum. Hemen bir sizi yayına sokayım dedim. Bugün arkadaşlar nasıl cep telefonunuzun kamerasını webcam olarak kullanmanızı öğreteceğim. Nasıl kullandığınızı öğreteceğim daha doğrusu. Şimdi şöyle bir şey var. Sabahın 6:23'ü, 33'ü. Bu yüzden sessiz konuşuyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Şimdi bunu hem kamera, webcam olarak kullanabiliyorsunuz hem de mikrofon olarak kullanabiliyorsunuz. Nasıl yapacaksınız hemen söyleyeyim. Şimdi burada iki tane telefonumuz var. iPhone 6s. iPhone'larda bulamadım. iOS'ta var mı yok mu bilmiyorum. Büyük ihtimal yok. Android'lerde var arkadaşlar. Android'lerde bu da LG G4 bu arada. Saçma gözüktüğüne bakmayın. Bunun kamerasını bilenler bilir. Ne kadar kaliteli olduğunu bilenler bilir arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl size kamera ve mikrofon olarak kullanabileceğinizi göstereceğim. Bir tane uygulamamız var. Açıklamada linki var. İndirme linki. Droid Cam. Google Play üzerinden indiriyorsunuz. Ardından bilgisayarınıza açıklama bölümündeki linkten indiriyorsunuz. Telefonunuza indirdiniz Google Play'den. Bilgisayarınıza da benim açıklama linkine koyduğum linkten indirdiniz açıklama bölümüne. Şimdi nasıl yapacaksınız onu göstereyim. Droid Cam'i açıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şimdi şöyle alayım, sizde gözükmüyor çünkü. Şu an gözüküyor mu? Gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bunu buraya aldınız ya. Şimdi hemen kusura bakmayın çok saçma konuşuyorum şu anda ama sabahın 6'sı hakikaten bir an önce şey yapayım diye. Şurada device IP diyor. Size IP ve port soruyor arkadaşlar. Wi-Fi üzerinden bağlanmak isterseniz. Wi-Fi üzerinden gecikmeler oluyor. İsterseniz USB üzerinden de bağlayabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi burada ben Wi-Fi üzerinden bağlayacağım. Şurada görüyorsunuz IP'nizi söylüyor size. Ardından altında da port söylüyor. Bunları aynen telefonunuza yazan şeyleri bilgisayarınıza buraya yapıştırıyorsunuz. Video, audio ikisini de kullanmak isterseniz ikisini de kullanıyorsunuz. Mesela ben sadece videoyu göstereyim size. Videoyu ses tıkladım. Arka kameradan başladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve telefonunuz ne kadar kaliteli bir çekim yapıyorsa, arka kamerası ne kadar kaliteliyse, benimki 1080p mesela. 1080p'de 60 FPS çekim yapabiliyorum şu anda. Ve webcam olarak bunu kullanabiliyorum. Şimdi bunu kayıt alamıyorsunuz. Ama farklı bir programlarla bunun kaydını alabilirsiniz. Ne bileyim. Mesela sadece şurayı şöyle şey yaparsınız. Seçersiniz. Bandicam'da oluyor ya. O şekilde sadece oranın kaydını alaraktan webcam'inizi kaydedebilirsiniz. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Bunun aynı zamanda bir profesyonel sürümü var. 11 TL 9 kuruşluk bir profesyonel sürümü var. Bunu da satın aldığınız zaman kayıt yapabiliyorsunuz. JPEG dosyası var bakın burada. Buraya tıklayarak da kayıt alabiliyorsunuz arkadaşlar. 11 TL öderseniz Droid Cam'in profesyonel sürümünü alırsanız. Aynı zamanda bunu mikrofonunuz olarak da kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ters tutuyorum bu arada. Ne kadar kalitesi, mesela sakallarımı netleştirelim.
Gördünüz. 1080p bir şekilde telefonunuz ne kadar kaliteliyse arka kamerasından o kadar özverili bir şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu kapatıyorum arkadaşlar. Altta açıklamalar bölümünde linki var. Biliyorsunuz bugün yurt dışına gidiyorum. Şubat ayı için, video çekimleri için falan filan. Mutlaka Şubat ayını bekleyin. Şubat ayında çok güzel şeyler gelecek. Açıklama bölümünde linki var arkadaşlar. Bugün sizlere telefonunuzu nasıl webcam haline getirebileceğinizi, Android telefonunuzu nasıl webcam haline getirebileceğinizi öğrettim. Aynı zamanda da nasıl mikrofon haline getirebileceğinizi öğrettim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ha, bu arada şunu da göstereyim. Mesela benim mikrofonum gördüğünüz gibi. Mikrofonuma tıklıyorum. Bakın şurada DroidCam audio'su gördüğünüz gibi çıkıyor. Eğer isterseniz mesela buradan kayıt almak istiyorsanız ille mesela video yakalama aygıtı diyor. Özellikler diyorsunuz. Buradan DroidCam'i de seçebiliyorsunuz. Bu şekilde de kayıt alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim sizlere. Hiç para ödemeden böyle yapabilir misiniz bilmiyorum. Denemedim. Deneyelim lan. Dur bir dakika. Son anda aklıma geldi, kusura bakmayın. DroidCam'i seçiyorum. Şimdi şuradan bir start diyeyim. Buradan DroidCam'i seçtim. Çözünürlüğü mesela şey yapayım. Tamam hadi böyle. Tamam diyorum. Geldi mi? Video. Gelmedi. İşte dediğim gibi büyük ihtimal şey arkadaşlar bu. Hani profesyonel versiyonunu aldığınızda olacak. Gördüğünüz gibi DroidCam dedim. Çözünürlük özelliği, çıkış yapı, herhangi bir video falan. Tamam diyorum. Bakın yok. Kameram yok şu anda. Hemen şuradan kameramızı değiştirelim. Büyük ihtimal bunu profesyonel versiyonunu aldığımızda olacak gibime geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. 11 TL zaten denemekten zarar gelmez. Ben deneyeceğim açıkçası. Şeyleri paylaşırım. Yurt dışından geldikten sonra bundan 5 gün sonra falan paylaşırım. Hemen şimdi bu videoyu editleyip renderliyorum. Size gönderiyorum. <laughs> Ardından yatıp uyuyorum. Sonunda uçağa biniyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Şubat ayını takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Esen kalın efendim. Hoşça kalın.